İki yıldır süren siyasi gerginlik ve belirsizlik sonucu yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış bir günü Türkiye Cumhuriyeti tarihinin ilk askeri darbesi gerçekleşmiş, Milli Birlik Komitesi ülke yönetimini devralmıştı. Milli Birlik Komitesi'nin başına geçen Cemal Ağa lakaplı Orgeneral Cemal Gürsel devlet başkanı olmuştu. on altı Haziran bin dokuz yüz altmış bir günü Cemal Gürsel, Devlet Demiryolları'na yerli otomobil yapılması için talimat verdi ve yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'na kadar yetiştirilmesi istendi. Gazete manşetlerine düşen haberler üzücü ve bir o kadar yıkıcıydı. Yerli otomobil hayal. Fakat kaçırdıkları bir şey vardı. yirmi üç inanmış mühendis. Yerli otomobil üretiminin gerçekleştirileceği Devlet Demiryolları'nın Eskişehir'deki Cer Atölyesi'ne on dokuz Haziran bin dokuz yüz altmış bir günü yirmi üç mühendisimiz ulaşır ve yerli otomobilin adı bulunur. Devrim. Otomobil yapımına başlanır. Teknik çizimler hazırlanır, toplantılar yapılır, tartışmalar yaşanır. Az zamanda çok iş bedensel ve zihinsel olarak bu inanmış insanları yıpratır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ayırdığı bir milyon dört yüz bin liralık ödeneğin kesintiye uğramasıyla dokuz yüz bin liralık kısmı alınır. Finansal olarak sıkıntıya düşen mühendislerimiz yılmadan çalışırlar. Birebir ölçeğiyle hazırlanmış alçı kalıpları üzerinde sacların eğilimi ve bükülümü sağlanıp her parçası çekiçle tek tek dövülerek işlenir. Türk insanının aile yapısı düşünülerek dört zamanlı, dört silindirli motor üzerinde mutabık kalınır. Uykusuz geçen günler, moral bozan gazete haberleri bu inanmış güzel insanları yıldıramaz. Zaman akar, günler geçer. yüz otuz günün sonunda insanüstü bir çabayla bir değil, tamı tamına üç devrim arabası üretilir. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz altmış bir gece yarısı Ankara'ya götürülen Karakurt treninde araçlardan bir tanesi siyah renge boyanır. Güvenlik nedeniyle araçların benzinleri yarı yarıya boşaltılır.
İkmali yapıldığı sırada dışarı çıkan Cemal Gürsel siyah devrime binilir. Araç hareket ettikten yüz metre sonra öksürerek durunca ne oluyor sorusunu yönelten Cemal Gürsel'e arabanın benzininin bittiği söylenir. Krem rengi devrime bindirilir. Anıtkabir'e bu araçla giden Cemal Gürsel gün sonunda garp kafasıyla araba yapıyorsunuz ama şark kafasıyla benzin koymayı unutuyorsunuz sözleriyle sistemlerini bildirir. Zaten yerli otomobil üretimini istemeyen devlet bürokrasisi ve güçlü iş adamları bu sözün üzerine devrim arabalarının seri üretiminin yapılmaması için ellerinden gelenleri yaparlar. Neticede böylesine inançla yapılmış devrim arabalarının seri üretimi rafa kaldırılır. bin dokuz yüz altmış bir yılında üretilen devrim otomobillerinden sadece birisi günümüze kadar ulaşmıştır. Tülomsaş bahçesinde camlı garajda muhafaza edilen devrim otomobili halen çalışır durumdadır.